Merhaba bulmaca sever dostlarım. Bul Bakalım kanalına hoş geldiniz. Yine çok eğlenceli bir bulmaca videomuzla daha beraberiz. Rafadan Tayfa bulmacalarıyla devam ediyoruz. Bu videomuzda Rafadan Tayfa'nın bir diğer versiyonu Trafik Tayfa'nın 10 tane fark bulmacasını hazırladık. Ek olarak diğer sürpriz bulmacalarımız da sizlerle olacak. Videomuzun tamamını mutlaka izleyin. Ayrıca bu gibi eğlenceli videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. İlk görselimiz Hayri karakteri sizlerle. Fotoğraftaki tek farkı bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Su şişesindeki farkı gördüyseniz tebrik ederiz. Şimdi sırada Kamil karakterimiz var. Zaman çubuğu dolmadan farkı bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Fark arka taraftaki mavi pakette olacaktı. Üçüncü görselimiz birazcık zor gelebilir. Yine zaman çubuğu dolmadan bulmanız gerekiyor. Süreniz başladı. Farkı bulduysanız gözleriniz mükemmel durumda. Sizi tebrik ediyoruz. Diğer görselimiz sizlerle. Süreniz başladı. İşte doğru cevap. Yine Hayri karakterimize devam edelim. Bakalım farkı görebilecek misiniz? Süreniz başladı. Arka taraftaki sokak tabelasını incelediyseniz farkı bulmuşsunuz demektir. Altıncı sorumuz ve süreniz başladı.
Karakterimizin yakasındaki yıldızlardan biri eksikti. Bence bulmuşsunuzdur. Trafik polisi Hayri ile devam ediyoruz. Süreniz başladı. Hayri'nin fermuarındaki farkı görenleri tebrik ediyoruz. Hiç zaman kaybetmeden 8. sorumuzla devam edelim. Süreniz başladı. Bu görseldeki fark karakterin yakasındaydı. Bu görselimiz diğerlerine göre birazcık kolay gelebilir ama yine de dikkatli inceleyin. İşte doğru cevabımız. Trafik tayfa bulmacamızın son görseli sizlerle. Bakalım bulabilecek misiniz? Defterdeki çizgilerden bir tanesi eksikti. Düşün ve cevapla birinci sorumuz şöyle. Sizce yandaki küpü hangi şıktaki şekil tamamlar? Doğru cevap C olacaktı. Şimdi sırada ikinci sorumuz var. Doktor bir hastaya 5 hap verir ve yarımşar saat arayla almasını söyler. Bu haplar kaç saate bitmiş olur?
Doğru cevap 2 saat olacaktı. Doktorun verdiği ilk hapı hemen yutarız. Daha sonra yarımşar saat arayla diğerlerini atarsak toplamda 2 saatte bitmiş olur. Emoji bulmacamız şimdi sizlerle. Video zaman çubuğu dolmadan farklı olan emojiyi bulabilir misiniz? İşte farklı olan emojimiz. İkinci emoji bulmacamız ve süreniz başladı. İşte sorumuzun doğru cevabı. Gizli sayı bulmacamızla devam edelim. Görseldeki gizli sayıyı 10 saniyede tahmin edebilir misiniz? Süreniz başladı. Gizli sayımız 489 olacaktı. Diğer gizli sayı bulmacamız sizlerle. Süreniz başladı. Bulduysanız tebrik ediyoruz. Gözleriniz oldukça keskin. Doğru cevap 358 olacaktı. Şimdi sırada renk bulmacamız var. Numaralandırılmış renklerden sizce hangisi farklı? Süreniz başladı. 2 numaralı rengin farklı olduğunu görebildiyseniz tebrikler. Gözleriniz çok keskin. Bakalım sıradaki renk bulmacamızdaki farklı olan renk çubuğunu bulabilecek misiniz? Süreniz başladı. Farklı olan renk çubuğumuz 5 numaradaydı. Bulanları tebrik ediyoruz.
Bir bulmaca videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Eğer bulmaca keyfine son gaz devam etmek istiyorsanız ekrandaki videolardan birine tıklayıp izleyebilirsiniz. Daha fazla bulmaca için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.